Ay, gökyüzündeki sessiz bekçimiz, her gece bizimle ama çoğu zaman fark edilmeyen bir dost. Peki ya bir gün ansızın patlarsa? Bu sadece gökyüzünden kaybolan bir taş parçası değil, dünyanın tüm dengelerini değiştirecek bir felaketin başlangıcı olurdu. Hazır mısın? Çünkü bu senaryo hayal değil. Bunu A I'den duydun. yirmi bir Temmuz iki bin otuz sekiz, NASA, Ay'ın yüzeyinde olağandışı bir enerji yoğunluğu tespit etti. on iki saat sonra patlama gerçekleşti. Ay yok oldu. Neden mi? Bazı teoriler devasa bir asteroidin çarpmasını işaret ediyor. Diğerleri bilinmeyen bir iç enerji boşalması ya da bir nükleer deneyin sonucu olduğunu savunuyor. Ama olan oldu. Ay paramparça. Ay gitmişti ve denizler delirmişti. Gelgitler artık düzenli değildi. Okyanuslar şehirleri yutmaya başladı. Bazı yerler tamamen kurudu. Bazıları okyanusun altında kaldı. Deniz canlıları yönlerini kaybetti. Tarım suya bağımlıydı ve artık düzenli su yoktu. Ay sadece suları değil, dünyanın eksenini de dengede tutuyordu. Onsuz dünya sallanmaya başladı. Mevsimler kontrolden çıktı. Kış ekvatora indi. Kuzey kutbu gündüzü gördü. Gündüzler saatlere, geceler haftalara uzadı. Gezegenimiz artık tanınmaz haldeydi. Parçalanan ay şimdi dünyaya dönüyordu. Ama ışık olarak değil, ölüm olarak. Gökten düşen taşlar şehirleri yok etti. Kraterler açıldı, yangınlar yayıldı. Ay tozu gökyüzünü sardı. Güneş ışığı azaldı. Dünya yapay bir kışa sürüklendi. Bitkiler güneşe açtı. Artık ışık yoktu. Fotosentez durdu. Hayvanlar yön bulamıyordu. Çünkü çoğu aya göre göç ederdi. Yiyecek zinciri çöktü. İnsanlık açlıkla, korkuyla ve kaosla baş başa kaldı. Devletler çöktü. Şehirler boşaldı. Yeraltı sığınakları yeni yaşam alanları oldu. Yeni takvimler geliştirildi. Çünkü zaman artık ölçülemezdi. Bilim insanları Ay'ı yeniden inşa etmeye çalıştı. Bazıları ise Mars'a kaçış planları hazırlamaya başladı. Gökyüzüne bak. Ay yok, geri gelmeyecek. Yıldızlar hala orada ama eksikler. Çünkü ay bize yalnızca ışık değil, denge veriyordu. Onsuz dünya bir saat gibi zamanı şaştı. Ve biz insanlar ne kadar küçük olduğumuzu bir kez daha anladık. Bu bir senaryo.
Ama bilim bunun imkansız olmadığını söylüyor. Gökyüzüne bir kez daha bak ve ay oradayken değerini bil. Çünkü bir gün gerçekten orada olmayabilir. Bunu A I'den duydun.